Bu gördüğünüz propolis. Ben dedim ki propolis getir elemana. Öğütmüş de getirmiş. Ya <laughs> ilaç yapacak diye. Ben televizyonda anlatmak için getir diyorum. Adam tozunu getirmiş, öğütmüş. Propolis gördüğünüz gibi şu şekilde. Arının kovanını korumak için, kovanını her türlü haşereye, her türlü mikroba, bakteri, virüs, mantara karşı korumak için, böceklere karşı korumak için, parazitlere karşı korumak için üretmiş olduğu doğal bir antibiyotiktir. Propolis, antibiyotik. Neden kullanıyor bunu? Bunu özel yapıyor. Arıların, ağaçların gövdesinden akan reçine, yapraklarından akan reçine, bitki özünü, köklerinden, gövdesinden, dalından akan reçineleri çamda olsun, kavakta olsun topluyor. Kafasının üstünde bir enzim salgılıyor. O enzimle karıştırıyor. Enzimle karıştırıyor. Özel bir ilaç yapıyor. Her tarafı arının bir şey üretiyor. <laughs> İşte kafası da özel bir enzimle bu propolisi üretiyor. Propolis dünyada en etkili antibiyotiklerden birisi. Aklınıza gelen her türlü bakteri, virüs, mantarı yok eder ve birleşimdeki etken maddeleri saymakla bitmez. Efendim, <clears throat> sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum, boryum, bor, stransiyum dahi içeriyor. Çinko, kadmiyum, alüminyum, silisyum, selenyum, demir, nikel, krom, mangan, titan, titanyum, gümüş, kobalt, vanadyum. Maşallah maşallah. Flavonitler, flavonit glukozitler içerir. Vitaminler içerir. B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12 içerir. Efendim, A vitamini içerir. Provitamin A, C vitamini, E vitamini içerir. Amino asitlerden aspartik, glutamik, triptofan, fenilalanin, lösin, sistin, metionin, valin, serin, histidin, arginin, prolin, trizin vesaire vesaire. Yani ne işe yarıyor bunlar? Antiviral, her türlü virüsü yok ediyor. Antibakteriyel, her türlü bakteri. Hatta hastane mikrobu diye bir mikrop var. Mars diyor. Metilin dirençli Staphylococcus aureus bakterisi. Buna hastane enfeksiyonu denir. Hastane mikrobu da denir. Hiçbir ilaç etki yapmaz. Onu dahi öldürebiliyor. Onu dahi öldürebiliyor. Propolis. Propolis ile ilgili Yazılanlar, söylenenler o kadar çok ki 54.000 PubMed'de bununla ilgili bilgi var. 54.000. Beyin kanseri, pankreas kanseri, baş boyun kanseri, böbrek kanseri, mesane kanseri, cilt kanseri, prostat kanseri, meme kanseri, kolon kanseri, karaciğer kanseri vesaire etkili diyor. Antioksidan serbest radikalleri tüketmiş olduğumuz gıdalar mitokondrinde yakılarak enerjiye dönüşür. Enerjiye dönüşür. Mitokondrin enerjiye dönüşür. Mitokondri. Mitokondri nedir? Elektrikler gittiği zaman jeneratör çalışıyor. Niçin? Enerji üretsin, elektrik üretsin diye. Mitokondrinde enerji üretim merkezi. Kas hücrelerinde 1000'den fazla mitokondrin var. Binde bir hücrede. Bir insanda 100 milyon şu kadar hücre var. Çarp binde ne kadar? Trilyon, bilyon, kaç milyon yapıyor bilmiyorum artık. <laughs> Hesaplamak lazım. Hesap makinesi lazım. Bu kadar enerji santrali var insan bünyesinde. Bunlar ne yapıyor? Tüketmiş olduğumuz gıdaları enerjiye dönüştürüyor. Yakıyor enerji. Yakarak enerjiye dönüştürürken buradaki yakan şey nedir? Oksijen. Oksijen neye dönüşür? Hidrojen peroksit, hidroksit, süper oksijen anyonu, yağlarda lipoksinaza. Hepsi tehlikeli madde. Serbest radikal. Hücrelerin DNA'sına saldırıyor. DNA'da elektron almaya çalışıyor. Böylece hücreler bozulma riski var hücrelerin. Günde 2 trilyon hücre DNA kırılması oluyor. Tamir edeceğim demezse, antioksidan olmasa, tamir edilmese bunlar ne olur? İnsan 50 yaşındaki 100 yaşındaki gibi hemen çöker. Çeşitli hastalıklara karşı bünyesi açık hale gelir. Yıpranır. Yıpranan adam da toparlamak zordur. Neyse. Şimdi ilerleyen zamanlarda propolisle ilgili bir ay, 1,5 ay sonra bir çok özel bir propolis üretiyoruz. Çok güzel bir propolis. Ağızdaki af, diş eti iltihaplanması, diş eti çekilmesi, yüzde sivilce, akne, cilt rahatsızlıkları, sedef, eksema, akne vesaire vesaire de kullanır. Bazıları tüple veriyor. Ya tüple niye veriyorsun ki? Bu zaten <laughs> antibiyotik, mikrop öldürüyor, öldürür. Bozulmaz ki. Kasıtlı olarak tüpe koyuyor. Çok çok daha etkili. Nesi etkili? Zaten antibiyotik. Ha bu şişenin içerisinde olmuş. Ha böyle tüp içinde olmuş. Ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Biraz fazla yani 300-400 liraya satacak. Biz 30 liraya satıyoruz. Aynı şeyi vatandaş ne yapıyor? 10 tane ampulün içine koyuyor, 400 liraya satıyor.
Geldi bir tanesi fuardayken illa al şöyle etkili böyle etkili falan filan. Tüplerde kırıyorsun, yutu içiyorsun. Hadi bakalım kullandım. Bir şey yok. Sırf para için, reklam için yapanlar var bu işi. Doğru bir şey değil. Ahlaki bir şey değil. 400 lira. 30 milim şey, birer milimlik şey ampullere koymuş. Ne olacak? Sprey işte <laughs> bitti gitti. Bu kadar pratik. Kulağınız ağrıyorsa kulağınıza, burnunuzun içerisinde rahatsız olursa burnunuzun içine, ağzın içine, ağzın içine. Bayanlarda pis kokulu akıntılar varsa, vajinal enfeksiyonlar varsa vajinaya püskürtebilir. Püskürtemiyorsa ne yapabilir? 2-3 defa tampona, bayanların adet gününde kullandıkları tampona 3-4 defa böyle püskürtüyor tampona. Tamponu fitil gibi kullanıyor. Akıntıları, enfeksiyonları önler. Bakteri, virüs ve mantara karşı etkili. Bir ay sonra çok güzel bir haberle tekrar bu konuda bahsedeceğim inşallah. Bir ay, belki bir ay, belki 1,5 ay belli olmaz yani duruma göre. Dünyanın en etkili propolisini getiriyorum. Nereden? Uzaydan. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar söyleyeyim. Yani her şeyi söylemeyeyim değil mi?